Merhaba arkadaşlar. Proteinlerin monomerleri olan amino asitler bir, iki, üç, dört özelliklerinden hangilerine sahiptir demiş. Amino asit monomer zaten söylüyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ribozomda sentezlenen şey proteinin kendisidir. Amino asit sentez olmaz. Bir yanlış. Evet, bütün monomerler enerji kaynağı olarak kullanılabilirler. Bu doğrudur. Sindirmeden kana geçebilir. Bütün monomerler için geçerlidir. Bu da doğrudur. Amino asitlerin sadece iki çeşidinde kükürt vardır arkadaşlar. Ama şu kadarını söyleyelim. Amino asitlerin bütün çeşitlerinde karbon, hidrojen, oksijen ve azot atomu arkadaşlar bulunmak zorundadır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı iki ve üç oluyor arkadaşlar. Geçelim. üç trofik düzeyden oluşan bir besin piramidi aşağıda verilmiştir diyor. Sevgili arkadaşlar, trofik demek hani ototrof ve heterotrof kelimelerinden gelen trofi beslenme demektir arkadaşlar. Dolayısıyla trofik düzey besin basamağı demektir. Mesela birinci basamağımızda buğday olsun. İkinci basamağımızda buğdayla beslenen çekirge ve onu yiyen bir üst basamakta da kurbağa olsun arkadaşlar. Güneş enerjisini kullanan canlılar birinci trofik düzeyde bulunur. Doğrudur. İkinci trofik düzeydeki canlılar otobur olarak e, bitkisel beslenme beslendiği için bu da doğru. Biyolojik birikimin en fazla üçüncü trofik düzeydeki canlılarda görülür. Biyolojik birikim arkadaşlar biriken zehirli madde oranını ifade eder. E, dolayısıyla bir sonraki basamağa aktarılan zehirli madde oranı giderek artış gösterdiğinden dolayı bu doğru bir ifadedir. Üçüncü trofik düzeydeki canlılar azalırsa birinci trofik düzeydeki canlıların sayısı artış gösterir. Bakalım gerçekten öyle mi? Mesela kurbağaların sayısı azaldı diyelim. Buna fırsat bilen çekirgelerin sayısı artacak. Ya buna bağlı olarak da e, çekirgelerin yemiş olduğu buğday miktarı artış göstereceği için buğday sayısının azalma meydana gelecektir. Dolayısıyla D şıkkı yanlış bir ifadedir. Saprofit canlılar her basamakta arkadaşlar etkinlik gösterirler. Bu doğru bir ifadedir. Bir sonraki soruya geçelim. Virüslerle alakalı bir sorumuz arkadaşlar. Tüm virüsler için ortaktır demiş. Bakıyoruz şimdi. Virüs neden meydana gelir? Virüs protein kılıftan oluşur ve protein kılıfta aşağıda bir konak hücrelerini eriten bir enzim vardır ve kendine özgü bir D N A'sı veya R N A'sı vardır. Yani her virüste D N A bulunmak zorunda değildir. Her virüste R N A bulunmak zorunda değildir. Hiçbir virüste ribozom yoktur. Çünkü bu gördüğün protein kılıfı vardır. Nükleik asitten meydana geliyor. Ama her virüsün kendine özgü bir e, protein kılıfı olduğunu söyleyebiliriz. Sorumuzun cevabı Adana'dır arkadaşlar. on sekizinci soru. Bu soruda bir tuhaflık var. Fark ettiğiniz bir soruyu çözerken bilemiyorum. Şimdi diyor ki bu X'e bağlı çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak gösterilmiştir. Yani bu X küçük R, X küçük R genlerine sahip. Anne de X küçük R, X küçük R genlerine sahip. Baba X küçük R, Y. Babanın babası X küçük R, Y e, ve annenin babası X küçük R, Y genlerine sahip.
Diyor ki yedi nolu bireyin bu özelliği göstermesi aşağıdakilerden hangisinin bir etkisi yoktur demiş. Bakalım. Şimdi şu yedi numaranın arkadaşlar X kromozomlarından birisi anneden, diğeri babadan gelecektir. Peki babaya kimden gelecektir? E babaya babadan gelmez. Anneden gelir. Her ne kadar anne bu özellik olmasa da anne arkadaşlar taşıyıcı özelliktedir. üç numarada bu özellik görülür. Peki beş numaraya bu iki genlerden gelecek. Tabii ki bir tanesi babadan, diğeri ise arkadaşlar anneden gelecektir. Ve bu annede de üç numarada olduğu gibi taşıyıcılık özelliği söz konusu. Gizli bir X küçük R geninin olduğunu söyleyebiliriz. A kim etkili değil arkadaşlar? Sadece dört numara etkili değil. Sorumuzun cevabı arkadaşlar Adana'dır. Bana burada tuhaf gelen tarafı şu. Ee, soruya baktığımız zaman mesela şimdi beş ve altı numara çekinik özellikte nasıl oluyorsa beş ve altı numaranın erkek çocuğu baskın özellikte. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu olamaz arkadaşlar. Bunu herhalde gözden kaçırmışlar. on dokuza geliyoruz arkadaşlar. Bir akyuvar hücresinin mikropları içine alıp sindirmesinin aşağıdakilerden hangisinin doğrudan veya dolaylı olarak, böyle sorulsa daha güzel olur. Doğrudan veya dolaylı olarak bir rolü bulunmaz demiş. Lizozom arkadaşlar başrol kahramanı zaten. Başrol oyuncusu. E, hücre zarı besin kofulu oluşturan bir yapıdır. Yani şöyle diyelim. Mikrobu şöyle çepeçevre sarabilmesi için akyuvarın ne yapması lazım? Hücre zarıyla bir kere endositoz yani fagositoz olayının gerçekleşmesi lazım. Şu mikrobu nereye alacak? Besin kofulu içerisine alacaktır. Sonra lizozom gelecek, bir güzel bunu parçalayacaktır. Ama mesela burada özellikle şu fagositoz olayının gerçekleşmesi için bir enerji ihtiyaç vardır. Onu da kim üretecektir? Mitokondri organeli. Ama sentrozomun olayla uzaktan yakından hiçbir alakası yoktur. İ ipliği oluşumundan sorumlu bir organelimiz arkadaşlar diyoruz. on dokuzun cevabı da Bursa. Son sorumuza geçiyoruz. Evet. Hücre döngüsünün G bir evresinde. Şimdi bakın arkadaşlar. Mesela şu kromozomlar, bu kromozomda şu anda bir tane D N A var. Hatta şöyle diyeyim ben size, hatırlatıcı olsun. Buradaki kromozom sayısı da arkadaşlar birdir. Bu S evresinde G birden sonra S geliyor, S'den sonra G iki geliyor biliyorsunuz. Demek ki herhangi, yani herhangi bir şekilde şu ana kadar herhangi bir kromozomda eşlenme olmamış. Ben eşlenme olan kısmını anlatayım size. S evresinde eşlenme meydana geldiği zaman bu kromozomda iki tane D N A olacaktır. Yani şöyle söyleyeyim. D N A miktarı bunda sembolik olarak örnek veriyorum. X ise bir X ise S evresinde ne olacaktır? D N A miktarı iki X olacaktır. Kromozom sayısı hala bir çünkü hala daha bir tane kromozomumuz var. Tek parça olarak düşünüyoruz. Şimdi buraya gelip baktığımız zaman G bir evresinde herhangi bir şekilde D N A eşlenmesi olmadığı için bu kromozomların her birinde birer tane arkadaşlar D N A vardır diyoruz. K'da arkadaşlar homolog kromozomlar bir arada verilmiş. Çünkü şekil ve büyüklüğü aynı olan kromozomlar homolog kromozom diyoruz. K'daki arkadaşlar kromozom sayımız çiftler halinde iki N, iki, dört, altı, sekiz tane kromozomumuz var.
L'de ve M'de ise arkadaşlar e, kromozomlar tek halinde verilmiş. Çiftler halinde değil. N'de, L'de N eşittir üç. M'de ise arkadaşlar N eşittir dört kromozomumuzun olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sorumuz cevabı Edirne. Ya zaten M Denizli ve Edirne ya biri ya da diğeri doğru olacaktır arkadaşlar. Baktığımız zaman burada kromozomlar tekler halinde bulunduğu için eşittir dört demek daha ideal olacaktır. Burada da sorumuzun cevabı arkadaşlar Edirne'dir diyoruz. Ve bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.